Sende kalır. Uyuyamam geceleri. Biz ayrılmadık seninle. Biz ayrılmadık seninle. E, thanks, thanks. Çok düzgün. Aa evet, erken uyumamız lazım arkadaşlar artık. Çünkü düzgünce şey yapmak için. Düzgünce sabahtan güzel bir gün getirmek için.
Kesin yemek için bizi aradılar. Ulaşamayınca gelmedi.
Deme, yemek için bizi kesin aradılar. Niye ulaşamıyorlar hacım, biz istiyoruz.
Bazı
Lan hacım yemek sepetinden yemek sipariş ediyoruz. Bu niye böyle oldu ya? Arkadaşlar yemek sipariş etmiyor muyuz? Ediyoruz. Bir daha niye arıyorsun? Neyin araması bu? Ne yani, neyin peşindesiniz? Yemek mi yemeyeyim? Yemek mi yemeyeyim? Yemek sipariş ediyoruz, arıyorlar. Ben yayında oluyorum ya da telefon zaten açamıyorum şey. Aramalara bakmıyor. Geliyor sonra gelmiyor yemek. Bak üç saat oldu yemek söyledi. iki saat oldu. Eve geç geldim zaten. Anlamıyorum. Kapatacağım.